Türkiye'deki bir aileye darbeli matkap ihtiyaç sıralaması 83. sırada. Orijinal bir sanat eseri ise 278. sırada. Sana ihtiyaç duymuyoruz.
Bugün resim sanatının Ankara'da ve sadece Ankara'da değil aynı zamanda Türkiye'de de hatırlı bir konuğuyla sizlerle beraberiz. Hikmet Çetinkaya Hocam, bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Biz tanıyoruz. O yüzden bilerek geldik ancak tanımayanlar için çok kısaca kendinizden söz eder misiniz?
Teşekkür ederim geldiğiniz için. Ben 1958 doğumluyum. 76'ında ilk defa resim yapmaya başladım. 78 yılında Ankara Gazi resim bölümüne girdim. 82 yılında mezun oldum. Ve takriben 2020 yılıyla beraber 44 yıllık bir resim geçmişim oldu. Bunun takriben de 33-35 yıllıkta sanat eğitimciliği devam ediyor. Şimdiye kadar 153 kişisel sergim oldu. Bunun 43'ü yurt dışındaydı. Yurt dışındaki sergiler işte Amerika, Kanada, tüm Avrupa ülkeleri, Malta, Avustralya, Kırgızistan, Çin, Tayvan çok yerlerde sergilerim oldu. Bu sergilerin çok büyük bir kısmını da Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı ve Kültür Bakanlığı sponsorluklarıyla yaptım. Şu anda hem Kanada hem Türkiye, Ankara çift zamanlı atölye devam ediyor, çalışıyorum şu an.
Reel politik insanları bölüyor. Siyasal tercihler insanları bölüyor. Ancak sanatın bunun tam dışında bir araya getiren bir niteliği var. Bu pencereden bakınca sizin özellikle resim sanatına dönük bu özel ilginizin altında yatan şey ne acaba?
Birincisi, yaşantımda, hayatımda yapabildiğim tek şey resim. Yani bunun dışında başka becerim yok. Başka bir ilgi alanım da yok. Ancak resime katkı sağlayan tiyatro, şiir, edebiyat, müzik var da öyle kalkıp da bir şiir severim, bir şair değilim. Müzik severim, müzisyen değilim. Ancak şu var, resim sanatına katkı sağlayacak her türlü şey ilgim, alakam ve ilgilenme gibi bir durum var. İkincisi, Benim için resim evrenseldir. Resmin de evrensel kuralları içerisinde bir renk olgusu, bir kompozisyon, bir perspektif, plan, armoni olguları vardır. O yüzden sanattaki resim dili ayrı bir lisandır. Amacım kendimi sorgulamak, yaşantımı sorgulamak, geçmişi sorgulamak, toplumu sorgulamak, dünyayı sorgulamak, bu sorun ve sıkıntılardaki neden ve niçinleri belirleyip dünyadaki diğer toplumlarla da bunu anlatabilmek. Burada öz itibariyle kendimi anlatmak.
Türk resminde, gerekse de dünya resminde mektepli olmak ve alaylı olmak ile ikisi arasındaki gerilim sizin için ne ifade ediyor?
Aslında şöyle söyleyeyim, güzel bir konu değindiniz hocam. Ama şu var, özüne indiğimiz zaman ikisi farklı kavramlar. Yani birbiriyle örtüşmeyen kavramlar. Akademisyen dediğimizde akademisyen sanatçı çıkmaz. Öyle bir şey olmaz.
Hı hı.
Yani mesela işte Van Gogh, Profesör Van Gogh, Profesör Sami Yetik, Profesör İbrahim Çal, böyle bir şey olmaz. Yani sanatçının profesörü olmaz. Sanatçının kendi içindeki kademeleri çırak, kalfa, ustalıktan geçer. Akademisyenlerde ise bu akademik kadro içerisinde bir devlet memuru, akademik zincir içerisinde araştırma görevlisi, asistan, yardımcı doçent, doçent, profesör diye gider. Yani profesörlük sanat eğitimciliğindeki en üst mertebedir. Ancak sanatçı olan olmaz. Sanatçı başka bir yerdedir. Yani akademi okuduğun, bitirdiğin zaman orada sanatçı olacak. Öyle bir şey yoktur. Öyle bir şey mümkün değil. Sanatçılık akademinin de bir tık üsttür daima. Sanatçı olmanın yolu usta bir sanatçının atölyesinin dizinin dibinde bizzat o renkleri görerek, fırçayı, boyayı tutuşunu izleyerek, o sanatçının sorunlarını dinleyerek, izleyerek, gözlemleyerek olunur. Artı sanatçı olmak için de kişinin toplumda kendi sorgulamaları olması lazım. Yani bir çıkmazı olması lazım. Daha önce bir köşeye sıkışmışlığı olması lazım. Sanatçı durup dururken ben sanatçı olacağım, öyle bir şey yoktur. Eğer sizin kendi içinizde neden ve niçinleriniz yoksa, acılarınız, yaşanmışlıklarınız yoksa, sorgulamalarınız yoksa sanatçı olamazsınız. Sanatçı başka bir şeydir.
Ortaokulda münazara konularının en böyle sıkıntılı sorularından birine geliyorum şimdi. Sanat toplum için mi yoksa sanat birey için mi sorusu sizin için ne ifade ediyor?
Yine aynı şekilde çok fazla Katılmadığım bir olay sanat benim için, kendim için.
Evet.
Yani sanat ne toplum için ne sanat için. İkisi de beni ilgilendirmiyor. Yani sanat tamamen bireysel olarak benim sorunlarımı çözmem için. Yani kendimi ifade etmem içindir. Benim kendimi ifade etmem bağlamına baktığımız zaman toplum ne kadar ilgileniyor benimle?
Hı hı.
Yani toplumun sorunu ve sıkıntısı aslında beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren kısım toplumun sorun ve sıkıntısı ne kadar örtüşüyor benimle. O mu önemli benim için?
Hı hı.
Yani toplumdaki sorun ve sıkıntı var ancak ben onun ne kadar ona bakabiliyorum, ne kadar beni ilgilendiriyor, ne kadar beraber iç içe girmişiz biz, duyarlı olabilmişiz. Toplumun kitap okumayan, araştırmayan kesimi ne? Ben sizin için sanat yapıyorum deyip beni benimsememişse bu zorlamanın bir alemi yok. Öyle bir şey yok. Eğer sanat toplum için olsaydı o zaman sanatçılar da toplumu öncelikli alıp toplumun gelişmişlik seviyesine göre üretmesi gerekirdi. Bu yanlış bir tanım. Öyle bir şey yoktur.
Yeni bir sayfa açtınız, yeni bir resme başlayacaksınız. Hani şiir yazan için ilham perisi ve uyandırılmış esin diye adlandırdığımız daha çok hani bir mesajınız var, bir bildiriniz var. Onu da sunmak istiyorsunuz ama siz yeni bir resme başlarken temel motivasyonlarınız neler?
Şimdi yeni bir resme başlarken bir boş tuval önüme koyduğumda birincisi bir önceki yaptığım resimdeki sorun ve sıkıntı çözmekle başlıyor. Yani bu olmasa resim olmaz.
Hı hı.
Bir önceki yaptığım resimde örnek olarak söylüyorum. Ya buraya moru niye koydum? Bu morun yanına bu mavi oldu mu? Ya acaba mavi mi azaltsam? Ya şu mavi yerine kobalt yerine acaba Prusya mı kullansam? Parlament mi kullansam? Dediğimde öbür tuvalde hallederim bunu diyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir. İkincisi o resimde başlangıçtan bitişine kadar, hatta imzayı şuraya atacağıma kadar bir kere bir düşünüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Beyinde beyin jimnastiği yapıyorsunuz.
Evet.
Resimde şuraya mor, buraya yeşil, buraya kırmızı gelecek diyorsunuz. Evet doğru. Tamam başladığınızda başlıyorsunuz. Aslında biz yanlış bir yönden belki bakıyoruz. Sanat yaptıklarımız değildir.
Hı hı.
Beyin içerisindeki jimnastiktir sanat. Orası sanat. Ve sanat kişisel bir olgudur.
Hı hı.
Tuvale aktardıklarımız bizim bir materyaldir aslında. Bir maddedir o, bir materyaldir.
Hı hı.
Oysa beyindeki soyut bir kavramdır. Orası asıl sanat, orasıdır. Asıl muhakeme orasıdır. Yani burada düşündüklerimizi biz ne kadar buraya aktarabildik? Aktardığım benim fikirlerim onda biridir ve onda ikisidir.
Hı hı.
Ama asıl burası cereyan ediyor. Asıl burası muhakeme salonu, burası aslında.
Varılacak yer değil, yolculuğun serüveni aslında burada öne çıkıyor değil mi?
Aynen, aynen. Yani aynen.
Hı hı hı.
Buradaki sanatı keşke o sanatçının için görebilseniz.
Hı hı hı.
Yani keşke o Van Gogh'un, Gauguin'in, Lautrec'in, Degas'ın, Monet'in beyin içini görebilseniz, görebilsek, ne düşündüğünü anlayabilsek, sonra ne kadar aktarabildiğini orantabilsek oraya biz.
Piyasaya hepten kayıtsız işler yapmak ne kadar mümkün ve bunun tamamen dışında bir şeyler yapmaya çalıştığımız zaman da bir başka mali külfeti var bu işin. Çünkü resim yapıyorsanız bir şekilde satılması lazım. Ancak sadece ve yalnızca piyasayı ve pazarı gözeten bir anlayışla işler yapıldığında da bu defa da usul usul popüler kültüre doğru kayan bir yanı var. Tehlikeli bir yan. Bunlar sizin için ne ifade eder?
Şimdi şöyle, bir kere sanatı tüketici kesim dediğimiz koleksiyoner ile aracı kesim dediğimiz galericiyi yok sayamazsınız.
Hı hı.
Kardeşim ben bunu yapıyorum, İşine gelirse al, işine gelmezse alma veya duvara asma diyemezsiniz.
Hı hı.
Bu bir.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi, tamamen kendi öz benliğinizdeki sorun ve sıkıntıları, kendi tatlarınızı, kendi yaşanmışlığınızı yok sayarak da tamamen koleksiyoncu ve galericinin himayesine giremezsiniz. Ne istiyorsunuz? Buraya yeşil mi? Al sana yeşil, kırmızı mı? Al sana kırmızı mı diyemezsiniz. Yani burada ortak bir yol bulmak zorundasınız. Ama bunun içerisinde içinizde, onun hamurunda, içinde kendi fikirleriniz mutlaka olmalı, olacaktır.
Soyut resme, deneysel müdahalelere, bu resim, heykel içinde geçerli. Bunların işte toplumsal kabulü ve bunun algılanabilmesi, alımlanabilmesi için izleyiciye ne tür yükümlülükler düşüyor? Ressamlar ve heykeltıraşlar bu bahsin neresinde?
Şimdi diğeri bağlantılı, eğer biz sanatı, gelişmişliğimizi topluma endeksli yaptığımız zaman geri kalırız.
Hı hı.
Çünkü toplumumuz bir kere sanatı ne kadar benimsediğiyle endeksli bir şey. Yapılan bir ankette Bir aileye, Türkiye'deki bir aileye darbeli matkap ihtiyaç sıralaması 83. sırada. Orijinal bir sanat eseri ise 278. sırada.
Hı hı.
Yani siz kalkıp da insanlara, ey toplum ben size anlatıyorum, kendimi size feda ediyorum, sizin sorununuzu dile getiriyorum dediğinizde gibi güler insanlar size. Çünkü toplum ülke bunu kabul etmiyor. Yani toplum için öncelikli olarak beslenme, barınma, eğitim, sağlık, güvence gibi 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 temel ihtiyaçlar.
Temel ihtiyaçlar.
Sana ihtiyaç duymuyoruz. Yani sanat derken sadece bu resim değil, heykelden tutun da, bugün bir sinemadan tutun da tiyatro, edebiyat hepsini kapsıyor. Biz sinema dediğimiz zaman bile magazin öne çıkıyor. Bir sanatçının yapıtları, fikirleri önemli değil bizim için, Türk toplumu için. Önemli olan onun magazinsel kısımları. Kaç kişiyle birlikte ne yaptı, ne tür ilişkilere girdi. Bunlar daha çok basın ilgileniyor. Denizli'de heykel sempozyumları yapıldı.
Hı hı.
Şimdi heykel sempozyumunda büyük büyük mermer kütleler geldi, işçilik yapıldı, güzel ürünler verildi. Bunu kaç kişi anladı şimdi, kaç kişi çözebildi? Bu o konunun belirli bir kısmında, belirli bir yerdeki ilerlemesi. Toplumdaki ilerleme bunun pek tam karşılığı olmuyor bunun.
Doğru.
O yüzden mesela takip ediyorum. İşte Deniz'deki heykel sempozyumu olağanüstü bir başarı.
Hı hı.
Cam atölyeleri olağanüstü bir başarı. Fakat bunlar topluma karşılık bulamayan, yöresel kalmış orman diyelim buna biz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Küçük bir bölgeye ait bir orman. Empresyonizmin dünyadaki çıkış tarihi 1872. Şimdi 1908'de soyut sanat ortada çıktı. Şimdi Türkiye, Türk toplumu, Anadolu insanı ne kadar o tarihlerde o gelişmişliği gördü, hissetti veya kaç kişi 1908'de dünya soyut resmi konuştuğunda soyut resmi anladı ve o kelimeyi biliyordu. Biz savaş var Türkiye'de. Yani yokluk vardı. Toplum var olma savaşını veriyordu. Peki 2020'ye geldiğimizde ne oldu? Biz peki öğrendik mi? Gene öğrenemedik. Çünkü altyapımız bizim boştu. İlk önce sanatçı kendi altyapısını doldurmalı. Ondan sonra toplumun sorununu dile getirirken işte o sanatsal bilgi de hamuru da paletteki boya içine katabilmeli. Örnek olarak söyleyeyim size, bir uç bir örnek vereyim. Picasso'nun Guernica tablosu. Şimdi Guernica yapıldığı zaman kimse bunu anlamadı. Alay konusu oldu. Ciddiye almadılar. Fakat daha sonra yıllar yıllar sonra İspanya halkı onu gördüğünde evet dediler, bu gerçekten bir Guernica, Guernica'nın yerleşim merkezindeki katliamı anlattı.
Bunu kim anlar? Yani bizi, sanatçıyı kim iyi anlar biliyor musunuz? Daha önce damdan düşen kişiler iyi anlar.
Gelenek ve gelecek bağlamında Türk resmi konusundaki düşünceniz. Çünkü bu ülke kurulurken inşa döneminde bu ülkenin yöneticileri ressamları alıyor. 75'e yakın ressam. Diyor ki Anadolu'ya gidin. Ve resim yapın, dönün gelin. Etnografya Müzesi'nin ilk demirbaşları böylece oluşuyor.
Yani Türkiye'deki sanatın alıcıları kendi beğenilerine göre alıyor. Kendi beğenisi nedir? Kendi kültürel birikimine göredir. Yaşanmışlığına göredir. O yüzden toplumumuzdaki beğeni tamamen ben bunu çok beğendim ve alacağım. Ondaki sanatsal değeri görmüyor. Veya sanatsal değeri daha yüksek bir eseri anlamıyor.
Hı hı.
Anlamadığı bir şeyde para yatırmak istemiyor. Peki sanatçı ne yapacak? İki şey yapacak. Ya toplumu zorlayacak kültürü yükseltmek için veyahut da kendi gelişmişinden vazgeçecek. Toplumun gelişmişliğine göre eser üretmesi lazım. Yani ilerleme olmuyor burada. O ilerleme için bir komple ilerleme olmalı. Şimdi toplumun gelişmişliğini mi öne alacağız? Dönüp kendimize öz eleştiri yapıp sanatçı kişiler, sanatla uğraşan insanlar ne kadar geliştik? Onu bir kere konuşmamız lazım. Yani hangisini konuşacağız?
Hı hı. Devletin kültür politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Olmalı mı? Olmalı mı? Çünkü kültürel alan direkt özgürlüklerle ilgilidir. Hani devletin işte kesin köşeli bir kültür politikasının olmasına kişisel olarak ben pek sıcak bakmıyorum ama mali destekler şunlar bunlar açısından da bir yükümlülüğü olduğu kanısındayım. Çünkü vergilerimizle ihya olan bir düzenekten bahsediyoruz.
Sanatçılara bir desteği şart olmalı, %100.
Hı hı.
Ancak bu sanatçının özgür alanına girmemeli.
Hı hı.
Sanatçının fikirsel, düşünsel, üretimsel alanına müdahale edilmemeli. Sanatçı biraz özgür olmalı. Bu biraz kelimesinin altını çiziyorum. Ben eser verirken ne olur? Benim eser ürettiğim anda bu şiir, edebiyat, müzik, tiyatro, resim olabilir. Yani beni sorgulama, beni suçlama. O alan ben özgür olayım ben.
Hı hı.
Sana hakaret etmediğim müddetçe, toplumu bölmediğim müddetçe bırak sorunu dile getireyim ben.
Hı hı. Hı hı.
Sanatın amacı burada başlıyor.
Profil nedir? Örneğin size gelen atölye katılımcılarının profilleri nasıl, ilgi nasıl, bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Buna iki tür cevap vereyim. Birincisi toplumdaki eğitim dediğimiz zaman, yani sanat eğitimi biraz daha önemli değil, geri planda kalabilir. Ama toplum bir eğitim şart. Bu eğitim sırf sanat eğitim demek değildir.
Hı hı.
Yani toplumumuzdaki birbirimizi anlama eğitimi.
Bu çok önemli. Bir kere biz anlamıyoruz. Konuşulan bir şey de anlamıyoruz.
O yüzden de empati kuramıyoruz.
Hep biz kendimize göre yorumluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O tarafın ne dediği önemli değil. Ben ne anladıysam onu karşı tarafa aktarıyorum.
Hı hı.
Bu eğitimsizlikten geliyor bir kere.
Hı hı. Hı hı.
Bu eğitim şart. Genel kültür şart. Kullandığımız kelime hazinesinin çok olması ile ilgilidir bu. Dünyayı tanıma ile ilgilidir bu. Şimdi bu tür eğitim bir kere önemli. Bunun içerisinde adı üzerine güzel sanatlar eğitimi. Hiçbir eğitim, tıp, tarih, avukatlık, doktorluk, astronomi, hiçbir eğitimin başında güzel kelimesi yoktur. Bir kere güzel sanatlar eğitimine dediğimiz zaman burada kibarlık, zarafet, incelik eğitimi şart. Bu da bizim belki birbirimizi daha iyi anlamamıza, empati kurmamıza gerekli olan bir şey. Bunun dışında bizim atölyemize sanat eğitimi için gelenlerin büyük bir çoğunluğu resim öğrenmek bir tarafa da kendilerini ifade etmek istiyorlar. Yani artık ben her şeyi hallettim, belli bir seviyeye geldim ancak mutlu değilim.
Hı hı.
Kendimi anlatmak, bana ait bir şeyler olsun istiyorum.
Hı hı.
Ve herkes bir hobim olsun, uğraşacağım bir alan olsun, kendime ayıracağım bir şeyim olsun şu an ağır bastı.
Yeni bir mecranın izleyicilerine en son neler söylemek istersiniz?
Sanat sadece sanatçılara ait bir olay değil. Herkese lazım. Yani günün birinde sanat herkese lazım. Ve sabah kalkıp aynaya bakıyoruz. Bu giysi bu giysiye oldu mu? Bir ofis açıyorsunuz, ofiste bu koltuk bu perdeye uydu mu? Şimdi arabanızı park ediyorsunuz. O park hakikaten uydu mu? Nereye bakarsınız bakın bir estetik yapısı var. Estetik, güzellik, güzel görünme, güzel kelimesi.
Hı hı. Hı hı.
Bunun kaynağı sanattan geçiyor.
Hı hı.
Sanat herkese lazım. Sadece sanatçılara lazım değil. Herkese lazım. Ben diyorum ki insanlara önce sağlık, sonra sanat.
Harikasınız. Çok teşekkür ederim.
Ben çok sağ olun.